Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sosyal medyanın çok takip edilen ve en çok konuşulan isimlerinden biri olan Kerem Bürsin her hareketleri olay oluyor. Sen Çal Kapımı dizisi sezon finali karar vermesiyle birlikte sevgilisi Hande Erçel ile bir haftalık Maldivi tatili yap, e, yapan Kerem Bürsin paylaşımları aşkın ile e, ilan etmişlerdi arkadaşlar ve bayram tatili yaparak üç günlük izin istediler arkadaşlar ve tekne turu yaptılar birlikte ve güzel paylaşımlarıyla herkesleri kendine hayran bırakıyorlar ve hayranları onların bu paylaşımları karşısında şok oluyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı izleyip abone olursunuz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.